Arkadaşlar merhaba, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün yine sahnede ABDURREZZAK. Güreşmeyi seviyor. Hadi ABDURREZZAK. Hadi oğlum. <laughs> ABDURREZZAK yeni bir hamle yaptı. Evet ABDURREZZAK. Hadi oğlum, başaracaksın. ABDURREZZAK yine oyun saatinde olduğu için ABDURREZZAK yine pusuya yattı. ABDURREZZAK gel oğlum. Evet, ABDURREZZAK yorulana kadar oynuyor. Kaplan gibi. Aferin, aferin oğlum. ABDURREZZAK. Evet, pusuya yattı. Hadi oğlum. Yakala oğlum. Aferin. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abdurrezzak'a destek.